Soğuk ve kar yağışlı bir Ankara sabahına uyandım. Baktığımda aynamın ikiye bölünmüş olduğunu gördüm. Şimdi bu aynayı çıkma mı alsam, sıfır mı alsam onu düşünüyorum ama fiyatlar oldukça pahalı. 640 lira dedi bir yer. Bakalım çıkma bulabilirsek öyle takacağım. Evet. Aynayı aldım. Kimisi 640 dedi, kimisi 500 dedi, kimisi 450 dedi. Ben bunu 375'e aldım. Ankara'dan Şaşmaz Otosanayi'den Ömer Bülbül, Oto Bülbül'den aldık. Ayna burada. Focus 1. Şu gördüğünüz 370 lira arkadaş. Elektrikli. Burada da kapağı var. Bunu boyayacağız. Şu arkadaşa da bu da sprey boya, arabanın rengine göre karşı buna da 50 lira verdim. 400 küsür. Daha kendim takacağım. Bir de tamirciye gitseydik %o olacaktı. Herhalde 500'e ne çıkacaktı bu. Neyse bugün bunu boyayacağım burada. Yarın da hava müsait olursa bugün gördüğünüz gibi kar yağışı var. Belki kamerada görünmüyor hafiften. Yarın kırmızı Focus'a bunu takacağız. Şimdi sadece bu kapağı boyayacağız. Bu bunun arkasına takılıyor. Buraya bunu serdim. Bu kapağı boyayacağız. Bugün kuruyacak. Yarın takacağız. Yaptığımız spreyi Sabri çalkalıyor. 2 dakika boyunca çalkalıyor. Zemine de kağıt serdim. Bakalım. Bakalım bir. Evet. Şöyle uzaktan şu tarafa geçeyim. Bir de şu tarafa geçelim. Evet. Yeterli. Yaklaşık bir saat oldu. Kurumuş. Gayet iyi.
Ayna takmak için en uygun yer, insanların olmadığı yer. Kırık ayna burada. Bunu ben bantladım. Bunun içi de gitti. Şimdi bunu bundan değiştireceğiz. Boyadığım parça da orada. Bunu çıkartmamız gerekecek. Bunu herhalde şuradan kanıttırıp çıkaracağız. Şöyle. Tutsana bir Sabri. Bu buradan çıkıyor herhalde. Evet, tırnaklı. Tırnaklardan kurtuldum muydu? Böyle çıkıyor. Bu çıktı. Bu çıktı. Ver bakayım bir. Bu çıktı. Karşıda bir tane civata var. Onu da gevşetince öbürü çıkacak. 10 herhalde o da. Tut bakayım bir. Çok kötü sıkışmış ama açılır. Açıyoruz. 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 Evet, gevşedi. Heh, bu tarafa gel. Evet, buradan civatayı gevşedince o oradan düştü. Bu civatayı içerine düşürmeden çıkarıyoruz. Şöyle sağlam bir yere koyuyoruz. Şimdi bundan da işimiz bitti. Oraya bakıyoruz. Bura berbat. Şunun ne yenisi var zaten. Onu hep değiştireceğiz. Burayı bir temizlemek gerekecek yalnız. Şimdi şuradaki soketi ayırıyoruz böyle. Ondan sonra onu karşıdan çıkaracağız. Evet. Çıktı mı oradan? Sen onu oradan çek. Hah, çek çek. Tamam, dur. Berat gel buraya.
Gelin baba.
Bu iş bir kişiden yapılmaz. Çocukları da çağırdım. Fakat büyük bir hata yaptık. Önce bunu takacaktık. Şöyle olacaktı ya. Kabloyu da geçirmemiz gerekiyordu. Çıkart onu. Bunu önce bir yerleştirelim. Şöyle sanırım. Şimdi o tırnakları şöyle oturtturdum muydu bu yerine oturuyor. O iş tamam da şimdi şu kabloyu içine takacağız. Fazla da sıkmayın. Vallahi alı geli. Şöyle bir karar. Tuttu mu? Bir çeker gibi yapsana.
Çekiyor mu?
Şimdi çekiyor.
Bakayım bir.
Çekti çekti.
Çok sıkmamamız gerekiyor.
Bir tık daha sık. Tamam.
Versene bir.
Oldu.
Şimdi bunu çok sıkmamanız gerekiyor. Şuradaki açıklık kapanana kadar. Evet, yeterli. Kapattı orayı da. Tamam. Buradan sıkıyorsunuz. Hı hı. Ben keserim onları da. Şimdi soketimizi takıyoruz gene nasıl söktüysek öyle. O da tamam. Şurada da yeri var zaten. Görünüyor. Hı. Onu da oraya taktık mı? Bu işte tamam. Şu kapak nerede? Ondan sonra kapağı oturtmak kalıyor geriye gene. Burada iki tane tırnağı var. Şunu şuraya, onu oraya oturtturabilirsek bu işten zararsızca kurtulursunuz. Tamam. Bakalım. Evet. Taş gibi oldu. Şöyle geriden bir bakalım. O rengi de tuttu. Aynayı değiştirmiş olduk. Gayet de şık oldu. Zaten boya attığı için öbürüyle eşit görünüyor. Uzaktan baktığın zaman da gayet iyi. Bu sol taraf orijinaliydi. Biraz parlak duruyor ama şöyle uzaktan baktığın zaman ikisi arasında bir fark görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Birazcık matlık var, o kadar. Zaten benim boya attığı için sorun yok. Bakın kalkıyor hep. Bence oldu.